Merhaba herkese. Haziran ve Temmuz ayında yaptığım okumaları sizlerle paylaşmak istiyorum. İki ayı birleştirdim. Çünkü çoğunuz biliyorsunuzdur, taşınma ve ev bakma telaşım vardı. O yüzden Haziran ayında aslında doğru düzgün okuyamadım. Temmuz ayında biraz toparlamaya çalıştım. Ama sonuçta 2 ayda toplam ancak normal şartlarda bir ayda okuduğum kadar okuduğumu düşünüyordum. Video için kitapları üst üste dizdiğim zaman fark ettim ki aslında o kadar da kötü bir iki ay geçirmemişim. 9 kitaptan bahsedeceğim toplamda sizlere. Son bahsedeceğim kitap bende 2 cilt halinde ama tek cilt halinde basımı da var. İlk bahsetmek istediğim kitap Fontamara, İtalyan edebiyatından bir eser. İlk defa 1943 yılında Türkçe olarak basılıyor Türkiye'de. Sabahattin Ali kazandırıyor Türkçemize Almancadan Fontamara'yı. Fakir Baykurt'un da çok sevdiği kitaplardan bir tanesi. Sabahattin Ali'nin de ona keza en sevdiği kitaplardan bir tanesi Fontamara. Fontamara 1930'lu yıllarda İtalya'nın küçük ve fakir bir köyüne götürüyor okuyucuyu. Bu insanlar gerçekten hem eğitimsiz bırakılmışlar hem de fakirler. Elektrikleri, suları kesiliyor. Haklarını aramaya çalışıyorlar ama bir şekilde hep engelleniyorlar. Çünkü hem sistem, düzen hem adalet düzeni aslında o insanları korumaya değil, köydeki toprak sahiplerini, sermaye sahiplerini korumak adına işliyor. Bu köyde yaşananları, bu halkın başından geçenleri okuyoruz. Bir süre sonra elbette ki tarih sahnesine Mussolini giriyor ve yavaş yavaş Avrupa'da yükselmeye başlayan faşizmin ayak sesleri bu köyde de duyulmaya başlıyor ve bu küçük köydeki insanların hayatları üzerinde de etkisini güçlü ve sarsıcı bir şekilde göstermeye başlıyor. Çok ama çok severek okuduğum bir kitaptı benim. Yazarın üslubunu, dilini, yer yer o ironiyi zengin bir şekilde ama okuyucunun da gözüne sokmadan kullanışını çok ama çok sevdim. Toplumcu gerçekçi eserlerden hoşlananlara mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Dediğim gibi benim çok severek, çok büyük bir keyifle okuduğum bir kitaptı. Zamanınız varsa tek oturuşta bile bitirebileceğiniz bir kitap. O şekilde akıp gidiyor, kolay okunan bir kitap. Yoksa yine 2-3 günde bitirebileceğiniz bir kitap. Bir diğer okuduğum kitap Jack London'ın Uçurum İnsanları isimli eseri. Jack London 20. yüzyılın başında 1902 ya da 1903'tü yanılmıyorsam Londra'ya gidiyor. Kılık değiştirerek doğu yakasında yaşamaya başlıyor. Orada fakir Londra'nın en fakir ve işçilerin yaşadığı bölgesi doğu yakası o zamanlarda. Bu insanların hayatlarına tanıklık ediyor. Daha sonrasında ise daha Somut, net verilere ulaşabilmek için o insanların hayatlarıyla ilgili derin araştırmalar da yapıyor aslında. Sonrasında bu izlenimlerini ve araştırmalarının sonucunu harmanlayarak uçurum insanlarını yazıyor. Uçurum insanları diye adlandırıyor Jack London bu insanları. Çünkü bu insanlar bir türlü toplumun bir parçası olamamış, bu düzene kendini ait hissedememiş, bu düzenin bir parçası olamamış, sürekli yokuş aşağı kayan, düzen, sistem, sermaye sahipleri tarafından aşağı doğru çekilen ama bir yandan da hayat mücadelesi vermeye çalışan, o yokuşu inadına yaşayabilmek için tırmanmaya çalışan, en dibe düşmemek için mücadele veren insanlar olarak nitelendiriyor Jack London Doğu yakasındaki insanları. O yüzden uçurum insanları olarak adlandırıyor bu insanları. Jack London kendisi de çok sarsılıyor. Hem gördüklerinden hem edindiği bilgilerden, yaptığı araştırmaların sonuçlarından ve bu kitapta derliyor bunları. Şimdi kitap bir roman değil, yani bütünlüklü bir kurgu yok kitapta. Parça parça Jack London izlenimlerinden bahsediyor. Sabit karakterler de yok. Hani elbette ki bir karakter birkaç defa karşınıza çıkabiliyor. Birkaç karaktere aşina olabiliyorsunuz kitabı okurken. Ama kitabı bir roman diyemeyiz. O şekilde bütünlüklü bir kurgusu ve sabit karakterleri yok kitabın. Daha iyi bir referanslandırma yapılsa, yani akademik olarak araştırmalarının referanslandırmasını yapsaydı Jack London, belki neredeyse makale olabilecek düzeyde her bir bölümü kitabın. Çünkü o şekilde net somut verileri bizlerle paylaşmış, rakamları bizlerle paylaşmış. İşte bu insanların yüzde kaçı açlık sınırında yaşıyor, yüzde kaçı kirasını ödeyemiyor gibi araştırma sonuçları var kitapta. Bir yandan kitabı çok sevdim. Yani kitap asla kötü değil, asla sevmedim diyemem. Ama tüm bu edindiği gözlenim ve araştırma sonuçlarını eğer böyle ham işlenmemiş bir şekilde ya da daha az işlenmiş bir şekilde sunmak yerine biraz daha duygu katıp bir kurguya yedirerek bunu bize sunsaydı eğer Jack London, yani bir roman örgüsüyle, kurgusuyla, karakterleriyle bize sunsaydı bir Chicago mezbaları tadı alabilecektim ben kitaptan. Yani o dinamiği, o potansiyeli gördüm ben kitapta. Bu şekilde yazmayı, bu şekilde paylaşmayı tercih etmiş Jack London. Yine de severek okudum ve tavsiye ederim. Dediğim gibi sarsıcı bir kitap. O dönemin İngiltere'sini, Londra'sını okumak da değişik bir tecrübeydi. Hani evet, o dönemde hem değişen dünya düzenine farklı ülkelerden tanık oluyoruz. Farklı ülke edebiyatlarından Amerika, İtalya, Almanya gibi. İngiltere'ye de tanık olmak farklı bir tecrübeydi. Hem Jack London'ın kendi izlenimlerinden kılık değiştirerek oraya gidip yaşaması ve sonrasında bunları paylaşması ayrıca kıymetli bence. Onun için tavsiye ettiğim bir kitap Uçurum İnsanları.
Bir diğeri Haziran ayında Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün kitabıydı. Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzak isimli eseri. 19. yüzyıl İngiltere'sinde bir taşrada geçen bir hikayeyi anlatıyor Çılgın Kalabalıktan Uzak. Filmi de var, o yüzden belki konusuna da hakimsinizdir çoğunuz. Bathsheba isimli bir baş karakterimiz var, bir kadın karakter ve bu kadın karaktere aşık, onunla evlenmek isteyen 3 tane erkek var. Bu kişilerin çevresinde gelişen olayları okuyoruz. Elbette ki o dönemin İngiltere'sinin bir tasvirini de sunuyor bizlere Thomas Hardy. İşte o dönemin değer yargıları, evlilikler, ikili ilişkiler, toplumsal ilişkiler, insanların farklı sosyal sınıflardan bireylere bakışı gibi o dönemin İngiltere'sinin değer yargıları ve yaşama şekliyle ilgili de bir fikrimiz oluyor kitabı okuduktan sonra. Ama kitapta alışılagelmişin dışında bir kadın karakter var aslında o dönemin İngiltere'si için bakacak olursak. Daha güçlü, kendisine miras kalmış, o yüzden kendi ayakları üzerinde ekonomik anlamda durabilen, kendi çiftliğini yöneten bir kadını görüyoruz. Burada da ben okurken Thomas Hardy'nin aslında İngiliz toplumunda yavaş yavaş kendini göstermeye başlamış. Tabii bu uzun ve sancılı bir süreç olacak hem İngiltere hem dünya adına. Fakat yavaş yavaş başlayan bu kadın erkek arasındaki dinamiklerin değişmesini öngördüğünü düşünüyorum. Yani kadın eğer daha farklı bir konuma gelirse hem ekonomik hem sosyal anlamda bu kadının İngiliz toplumunda hem ikili ilişkilerine hem toplum içerisinde bir birey olarak yaşantısına nasıl etkileyecek? Bence Thomas Hardy biraz bu romanda bunu denemiş. Kitap yer yer biraz durağan, yani kurgu ara ara sıkıcı gelebilir, durağan gelebilir. Bunu kabul ediyorum ama ben genel olarak bakıldığında keyifle okudum. Yani o dönemin İngiltere'sine hem aldı beni götürdü, hem baş karakterin o dönemin İngiliz romanlarının aksine bu şekilde bir farklılık gösteriyor oluşu hoşuma gitti. Eğer yoğun, yorucu klasiklerin arasına zihninizi dinlendirecek bir klasik almak istiyorsanız, İngiliz edebiyatı klasiklerinden hoşlanıyorsanız, Bronte kardeşler, Jane Austen romanlarını severek okuduysanız Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzağına da mutlaka bir şans vermenizi tavsiye ederim. Ben kitabı dediğim gibi keyifle okudum. Diğeri yine çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi Bernhard Kellermann'ın Tünel isimli eseri. Alman bir yazar Kellermann. Bu da aslında bu kitapta yazıldığı dönemde çok fazla ses getiriyor. 1913 yılında yazılmış ve 25 dile çevriliyor. Maalesef Türkiye'de çok bilinen, çok okunan bir kitap değil. Benim de önceden açıkçası bilerek aldığım bir kitap değil. Şans eseri aldım ama okuyunca çok sevdim.
Tünel değişik tarzda bir kitap. Sevmemin sebeplerinden biri de buydu. Tünelde hem işçilerin o zor hayat koşulları, sermaye sahiplerinin insanların hayatına, ülkelerin kaderine, toplumların kaderine nasıl hükmettiği anlatılıyor. Bunun çok güzel, çok başarılı bir eleştirisini yapıyor Kellermann ve bunu son derece iyi bir kurguya yedirerek yapmış. Okuyucunun gözüne bunlar eleştiri gibi sokulmuyor, bir kurgu içerisinde veriliyor ve siz onu çok büyük bir keyifle okuyorsunuz. Bu açıdan yaklaştığımız zaman kitap toplumcu gerçekçi bir eser diyebiliriz. Ama bir yandan da kitapta Atlantik Tüneli adı verilen Amerika ile Avrupa'yı birbirine bağlayacak ve bu iki kıta arasındaki yolculuğu 24 saatte mümkün kılabilecek yerin binlerce metre altına bir tünel kazma projesi var. Kitabın ismindeki tünel de oradan geliyor aslında. Bu açıdan yaklaştığımız zaman kitap aslında teknik ütopyacı ya da bilim kurgu diyebileceğimiz bir tarza bürünüyor ve ben aslında bu iki tarzın, yani hem toplumcu gerçekçiliğin hem bu bilim kurgunun bir arada beraber ve son derece başarılı bir kurguya yedirilerek edebi açıdan da çok zengin bir dille sunulmuş olmasından dolayı Tünel'i çok sevdim. Kitabı sevme sebebim bu. Kellermann'ın dili de çok hoşuma gitti. Karakterler, kurgu da çok hoşuma gitti. Kurgunun gerçekliği çok hoşuma gitti. Yani hiçbir şey simsiyah da değildi kitapta, bembeyaz da değildi. Zor bir mücadele var. O mücadele sırasında çok büyük zorluklarla karşılaşmasına rağmen her seferinde yılmadan tekrar ayağa kalkıp mücadelesine devam etmeye çalışan bir insanın hikayesi var. Ve gerçek hayatta olduğu gibi bu insanın kazandıkları da var ama bu yolda kaybettikleri de var. Tüneli ben çok severek okudum. Size de mutlaka tavsiye ederim. Yordam indiriminden de alan çok fazla insan olduğunu biliyorum. Elinizde varsa bence bekletmeyin, okuyun. Bir diğer okuduğum Firuzan'ın 47'lileri Kitap Ağacı Devre Alem Kulübü'nün Temmuz ayı kitabıydı. O yüzden okudum. Okumakta geciktiğimi düşündüğüm kitaplardan bir tanesiydi. 12 Mart dönemini yaşayan neslin hikayesini anlatıyor 47'liler. Yani o nesil Cumhuriyet döneminden itibaren nasıl aile yapısı tarafından yetiştirilip geldi, nasıl yetişti geldi. 12 Mart olaylarına da biraz değiniyor fakat o bölümler daha kısa olarak geçiliyor diyebilirim. Zaten kitabın arkasında da belirtildiği gibi 12 Mart olaylarının değil, 12 Mart'ı yaşayan kuşağın hikayesi deniyor kitap için. Gerçekten de öyle.
Kitabın sunduğu politik atmosferi biraz zayıf buldum. Ama zaten belli ki yazarın amacı da salt 12 Mart'ta yaşananları bize sunmak değil ama o 12 Mart'ı yaşayan karakterler o güne nasıl gelmiş, nasıl bir kuşak tarafından yetiştirilmişler, nasıl insanlar olmuşlar ve başlarına neler gelmiş, bütünlüklü bir şekilde bunu sunmayı amaçlamış bence Füruzan bu kitapla beraber. Kitabın çok güzel tespitleri var. Kuşak çatışmasıyla ilgili, aile ilişkileriyle ilgili ki buna anne kız ilişkileri, kız kardeş ilişkileri, karı koca ilişkileri hepsi dahil. Aile ilişkileriyle ilgili, kuşak çatışmasıyla ilgili çok vurucu tespitleri var kitabın. O açıdan bakıldığı zaman bence kitap asla salt bir politik roman ya da dönem romanı değil zaten. Edebi dilini de çok zengin buldum Füruzan'ın. Zaten öyle, hani benim bulup bulmamam çok bir şey değiştirmiyor. Sevdiğim bir dili var. Yer yer yoruyor, zorluyor. Yani bazı cümleleri dönüp başa okumak zorunda kaldığım çok oldu. Kendisi biraz kelime türetmeyi de seven bir yazar Füruzan. Bazı kelimeleri evet ne anlama geldiğini elbette okuduğunuz zaman anlıyorsunuz ama o biraz durmanıza, hızınızı yavaşlatmanıza sebep oluyor açıkçası. Genel olarak severek okudum ama bu kitabı bir siyasi roman, bir dönem romanı olarak çok fazla yaklaşmamak gerektiğini düşünüyorum. Eğer siyasi olayların daha ağırlıklı olarak anlatıldığı dönem romanlarını okumak istiyorsanız eğer Türk Edebiyatı'nda yakın dönemimizi anlatan bizim Vedat Türkali'ye, Adalet Ağaoğlu'na, Sevgi Soysal'a bakmanızı tavsiye ederim. Belki Ayla Kutlu'ya bakmanızı tavsiye ederim. Ama Füruzan'ın 47'lileri de edebiyatımızın önemli eserlerinden bir tanesi. Hem de dediğim gibi bazı insani duyguları ve ilişkileri çok güzel değinmiş. Türkiye'deki o aydın sınıfı eleştirisi çok güzel verilmiş. Aynı zamanda hem o dönemde hem bugün hala toplumumuzda olan farklı sosyal sınıfların eleştirisi, bu sınıflar nasıl ortaya çıktı, her biri nereden, ne günlerden nasıl geldi ve hepsinin güzel, ince bir eleştirisini sunmuş Füruzan. Türk Edebiyatı'ndan hoşlanan herkese, dönem romanlarından hoşlanan herkese tavsiye ederim Füruzan'ın 47'lilerini. Bir diğer okuduğum John Fowles'tan Koleksiyoncu isimli kitaptı. Bunu bir grupla beraber okuduk. Büyücü'den sonra benim ikinci Fowles okumamdı Koleksiyoncu. Çok sevdim Koleksiyoncu'yu. Hem çok sürükleyici, akıcı bir kitap. Sürekli ne olacak acaba duygusuyla okudum. Hem de kitabın aslında bir derdi var. Yani bazı şeyleri sorgulamanıza, durup düşünmenize sebep oluyor gerçekten okurken. Şimdi kitap bir resim öğrencisine saplantılı duygular besleyen bir adamın o kızı kaçırıp hapsetmesiyle, tutsak almasıyla başlıyor. Olaylar bu çerçevede gelişiyor. İki bölümden oluşuyor kitap aslında. İlk bölümde Kızı kaçıran bu saplantılı duygulara sahip insanın ağzından okuyoruz olanları, yaşananları. İkinci bölümde ise kızın penceresinden bakıyoruz olaylara. Ben bu tarz anlatımları çok seviyorum. Canetti'nin Körleşmesinde de bu vardı. Kitabı çok sevmemin sebeplerinden biri de budur. Birebir aynı yaşanan olayın iki farklı insandaki yansımasını okumak çok kıymetli. Ben çok sevdim bunu. Şimdi hem farklı cinsiyetteki insanların psikolojik açıdan çok farklı durumlarla karşılaştıkları zaman nasıl tepki verdiklerini okuyorsunuz. İşte aynı olayın iki farklı insandaki sebep olduğu tepkileri okuyorsunuz. Ama bundan da önemlisi kitapta ben Fowles'un şunu sorgulatışını çok sevdim. Fowles kitapta iki farklı sosyokültürel sınıfı mücadelesini anlatıyor aslında. Hem sanata, bilime önem veren entelektüel bir sınıf var. Hem de Fowles'un yeni kitle olarak adlandırdığı daha sığ, düşünmeyen, sanata fazla önem vermeyen bir sınıf var. İki sınıfın birbirleri hakkındaki ön yargıları, düşünceleri, yanılgıları ve veriliyor ve aslında baktığınız zaman iki tarafın da aslında kendilerince çok haklı olduğuna tanık oluyorsunuz. Ama aynı zamanda da bu iki sınıfın birbirine aslında nasıl yabancı olduğuna tanık oluyorsunuz. Yani iki taraf birbirini suçluyor, evet, ama ne bu taraf diğer tarafın ne olduğunu biliyor, ne diğer taraf bu tarafın ne olduğuyla ilgili aslında gerçekten bilgi sahibi. Ama sürekli sığ, daha sığ olan yeni kitle entelektüelleri bir takım şeylerden dolayı suçluyor. Entelektüeller de diğer yeni kitleyi bir takım şeylerle suçluyor. Çok enteresandı bu açıdan. Ben hiç böyle bir sorgulama beklemiyordum. Çok güzel tespitler de var kitapta bununla ilgili. Bu sorgulama çok sürükleyici, akıcı bir kurguya yedirilmiş. 2 günde okuyup bitirdiğim bir eser oldu. Fowles'a başlamak istiyorsanız Büyücüyle başlamanızı tavsiye etmem. O çok daha yorucu, gerçekten sabır isteyen bir okumaydı. Koleksiyoncuyla başlayabilirsiniz. Akıcı, sürükleyici ama aynı zamanda da söyleyecek bir şeyleri olan bir kitap. O yüzden Koleksiyoncuyu da ben çok sevdim. Bir diğer Temmuz'da bir grupla beraber okuduğum Hans Fallada'nın Küçük Adam Ne Oldu Sana? Hans Fallada'yla da ben ilk defa kalemiyle tanıştım, bu kitapla tanıştım. Hans Fallada'nın beklediğimin aksine son derece net, yalın, sade bir dili var. Yani derdi neyse olduğu gibi net cümlelerle, yalın, sade, kısa, açık cümlelerle onu anlatıyor ve geçiyor. Kitabın sürekli merak duygusunu da yukarıda tutan bir kurgusu var. Karakterler sayıca çok fazla değil. O açıdan çok kolay okunan bir kitap Küçük Adam Ne Oldu Sana? Kalınlığı hiç sizi yanıltmasın.
Birkaç günde, yani 4-5 günde en fazla bitirebileceğiniz bir kitap. Bu da yine bizi 1930'lar Almanya'sına götürüyor. Tabii ki hem politik hem ekonomik anlamda kaosun hakim olduğu bir toplum var o zamanlarda. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir türlü kendini toparlayamamış bir Almanya var. Bir yandan da tabii ki artık İkinci Dünya Savaşı'na yavaş yavaş giden bir Alman toplumu var. İşte o toplum nasıl oluyor da o İkinci Dünya Savaşı'na gidiyor? Aslında onu anlatıyor Küçük Adam Ne Oldu Sana. Toplumdaki o küçük insanın yaşam mücadelesi veren, karnını tek sorunu karnını doyurmak olan insanın mücadelesini anlatıyor. Yeni evlenen bir çift var. Bu çiftin evlerini ayakta tutabilme mücadelesini anlatıyor ekonomik anlamda. Kitabı severek okudum. Dediğim gibi kolay da bir okumaydı. Alman edebiyatından hoşlanıyorsanız, o dönemde Alman toplumunda neler yaşandığına tanık olmak istiyorsanız tavsiye edeceğim bir eser Küçük Adam Ne Oldu Sana? Evet, bir diğer okuduğum Gogol'ün Taras Bulba'sı ki bu da Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün Temmuz ayı kitabıydı Taras Bulba. Önemli bir eser. Halil Serkan Öz'ün de listesinde yer alan bir eser. Bendeki baskıda Petersburg Öyküleri diye bilinen Burun, Palto, Neva Caddesi de var. Taras Bulba tarz olarak Gogol'ün diğer eserlerinden bambaşka bir eser. Bir öykü zaten Taras Bulba ama bunun yanında diğer öykülerinden de bambaşka bir öykü. Yani Gogol'le eğer Ölü Canlar'la tanıştıysanız ya da Palto, Burun öyküleriyle tanıştıysanız Taras Bulba'da bambaşka bir Gogol'le karşılaşacaksınız. Ama önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Ben genelde öykü okumayı pek sevmiyorum ama Gogol'ün öykülerini çok severek okudum. Taras Bulba'yı da diğer öyküleri de, her ne kadar bunlar hem tarz hem üslup olarak birbirinden çok farklı öyküler olsalar da. Taras Bulba'da Gogol Kazakların hayatına, yaşayışına götürüyor bizi ki bu hayat genelde savaşçı kimlikleri ekseninde yaşananları okuyoruz aslında Taras Bulba'da. Taras Bulba isimli Kazak bir savaşçının birbirinden çok farklı iki oğluyla başından geçenleri okuyoruz. Ben çok severek okudum Taras Bulba'yı ve Gogol'ün yer yer araya serpiştirdiği o zekice ironilerine hayran kaldım. Eğer çok savaş anlatısı tarzı şeylerden hoşlanmıyorsanız bazı yerlerinde sıkılabilirsiniz. Kimi arkadaşlar milliyetçi ve dindar duyguları da çok baskın, biraz fazla baskın bulmuşlar Taras Bulba'da. Ben buna katılmıyorum çünkü Gogol dediğim gibi ara ara kitapta o kadar ironik yerler var ki öykünün sonu da dahil. Aslında bence Gogol yani bir savaşçının ruh halini resmetmeye çalışmış okuyucuya. Yani hayatın anlamsızlığı, bir yandan savaşın anlamsızlığı ve yıkıcılığını anlatmaya çalışmış. Ben ironilerde bunu sezdim. Bana katılmayan grupta arkadaşlarım da oldu ama sonuçta savaşçıların hayatını anlatmaya çalışmış. Yani bir savaşçıyı anlatmaya çalışmış Gogol. Haliyle şimdi sebep her ne olursa olsun, hangi şartlar altında olursa olsun atına binip başka insanları öldürmeye giden insanların ruh halini resmetmeye çalışan bir öyküden bahsediyoruz. Dolayısıyla milliyetçilik ve dindarlık duygularının fazla baskın verilmesi ne katılmıyorum ben. Yani elbette ki hani dediğim gibi savaşa giden bir insanın bu duyguları biraz fazlaca yoğun olması, yaşaması zaten beklenen bir şey. Benim çok severek okuduğum bir eser oldu Taras Bulba. Gogol'ün çok farklı bir yönüyle tanışmış olduğum için de çok mutluyum. Ben Ölü Canlar'ı okumuştum daha önce. Taras Bulba'da çok daha farklı bir yazar çıktı karşıma. Diğer öyküleri, Petersburg öyküleri zaten okunması gereken öyküler. Rus edebiyatına başlangıç için öneri soranlara da Pushkin'le beraber Gogol'ün bu öyküleriyle başlamalarını tavsiye ederim. Çünkü kendilerinden sonra gelen tüm Rus yazarları neredeyse Tolstoy ve Dostoyevski başta olmak üzere etkileyen eserler bunlar. Taras Bulba da bu şekildeydi. Evet, bahsedeceğim son kitap ve sanırım 2 ayda okuduğum kitaplar arasında beni hayal kırıklığına uğratan, gerçi hayal kırıklığına da uğrattığını söyleyemem çünkü beklentim de çok yüksek değildi. Umduğum gibi diyeyim, çok da sevemediğim George Eliot'un Middlemarch'ları oldu. Ben Flask Nehri'ndeki Değirmeni de çok sevememiştim. Hatta grup okuması olmasa o benim muhtemelen sonlandırmayıp yarım bırakacağım bir kitaptı, dürüst olmam gerekirse. Ama Middlemarch'la bir şans daha vermek istedim. Çünkü Middlemarch yani birçok otoriteye göre İngilizce'de yazılmış en iyi romanlardan bir tanesi. İngiliz dili edebiyatı okuyan insanların genelde bir dönemini üzerine harcadığı bir roman. Bir de Middlemarch'la o yüzden yazara bir şans daha vermek istedim ama maalesef beni yanıltmadı. George Eliot'la neden bilmiyorum, üslubunu, tarzını çok fazla sevemedim. Önce Flask Nehri'ndeki değirmenden dolayı acaba çeviriden mi kaynaklanıyor diye düşündüm. O yüzden orijinal metni okumuştum ben zaten. Middlemarch'ta da ona keza orijinal metinden çoğunu okuyarak devam ettim esere ama maalesef sevemedim. Yani önce acaba dili fazla sade, fazla yalın, fazla açık diye mi sevemedim acaba diye düşündüm. Ondan olmadığına karar verdim çünkü Thomas Hardy'nin de ona keza zorlayıcı bir dili yok. Ama kitap bir şekilde kendini okutturuyor. Jane Austen'ı, Bronte kardeşleri zaten çok severim ama Mary Ann Evans yani George Eliot'la maalesef benim yıldızım barışamadı. Ama lütfen bundan dolayı siz ön yargılı yaklaşmayın. Elbette her insanın ısındığı ve ısınamadığı kalemler, üsluplar olacaktır. Bu gayet normal. Middlemarch'ta da yine bir taşra yaşamından manzaralar zaten alt başlığı kitabın. George Eliot bizi 19. yüzyıl İngiltere'sinde hayali bir taşra kasabasına götürüyor. Anna Karenina'ya benzetenler var Middlemarch'ı. Zaten sanırım Tolstoy da Anna Karenina'yı yazarken Middlemarch'tan biraz etkilendiğini söylemiş. Ben çok benzetemedim çünkü bence daha çok ne anlatıldığından çok nasıl anlatıldığına önem veren bir okurum. Ben tarz ve üslup olarak Tolstoy'la hiç alakası olmayan bir yazar bana göre George Eliot. Tabii ki o dönemin İngiltere'siyle ilgili fikir vermesi açısından önemli bir eser olabilir. İşte o dönemin toplum yapısı, kadına bakışı, kadın erkek rolleriyle ilgili, adaletle ilgili, düzenle ilgili. Zaten birçok şeyi detaylı detaylı anlattığı için George Eliot eserlerinde birçok şeyle ilgili, yani dönemin İngiltere'siyle ilgili kafanızda evet bütünsel bir tablo çizmenize yardımcı oluyor. Ama dediğim gibi dilini, üslubunu ben sevemedim açıkçası. Bir de ben bu Nora'nın eski iki ciltlik halinden tercih ettim ama siz Cihat Taşçıoğlu çevirisi. Eğer yeni alacaksanız YKY Kazım Taşkent Klasikler dizisinden çıkan Ünal Aytür çevirisini okumanızı tercih ederim. O çeviri gerçekten daha iyi. Evet, benim Haziran ve Temmuz ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. Sonunda bu videoyu da <laughs> üşenmeyip çekebildiğim için mutluyum gerçekten. Şöyle hepsini de göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler oluyor. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.